Büyük zatları da vesile etmenin caiz olduğuna dair diğer deliller de şöyledir. Taberani ve Heysemi'nin sahih olarak naklettikleri hadis-i şerifte Gazven radıyallahu anhu'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz herhangi bir yerde yolunuzu şaşırırsanız bir şeyde yardımcı, muhafaza edici arayıp bulamadığınız zaman hiç kimsenin size yoldaş, arkadaş olmadığı, çaresiz kaldığınız yerde deyiniz ki, Ey Allahu Teala'nın has kulları, beni muhafaza ediniz. Ey Allahu Teala'nın has kulları, bana yardım ediniz. Çünkü Allahu Teala'nın öyle kulları var ki onlara yardıma gelirler, görünmezler. Bu şöyledir. Bir adamın başına bir mühim bela gelir. Her taraftan ümidi kesilir. Naçar kalır. Artık mahvolacağını anlar. İşte o zaman Allahu Teala'nın veli kullarını çağırır ve ey Allahu Teala'nın sevgili kulu, Allahu Teala'ya senin sözün geçer ve kabuldür. Allahu Teala benim başımdaki belayı senin hürmetine kaldırsın der. Buhari ve Müslim'den de daha önceden yazılmış olan birçok hadis müsnetlerinde İbn Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edilen hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizin birinizin sahrada hayvanı kaçarsa, ey Allah'ın has kulları hapsedin, ey Allah'ın has kulları durdurun diye seslensin. Çünkü Allah'ın yeryüzünde hazır bulunan öyle kulları vardır ki onu tutarlar. Yine Heysemi'de İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allah'ın hafaza meleklerinin dışında yeryüzünde melekleri vardır ki ağaç yapraklarından düşenleri yazarlar. Sizin birinize çölde bir aksaklık isabet ederse, ey Allah'ın has kulları bana yardım edin diye nida etsin. Allame İbni Hacer El Hayratul Hisan fi Menakibil İmam Ebi Hanifetin Numan adlı kitabının yirmi beşinci faslında şöyle demektedir. İmam Şafii Hazretleri Bağdat'ta bulunduğu günlerde Ebu Hanife'yi vesile ederek niyazda bulunurdu. Onun kabrine kadar gelir, kendisini ziyaret edip selam verir, sonra ihtiyaçlarının, isteklerinin verilmesinde onun ile vesilede bulunurdu. Yani onun vesilesiyle Allahu Teala'dan isterdi. Yine İbn Hacer'de Sevaiki Mührik, Ali Ehlit Delail vel Zendeka adını verdiği kitabında şu hususu dile getirmektedir. İmam Şafii Hazretleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ehli Beytini vesile ederek buyurdu ki, manası, Peygamberin âli vasıtam benim, onlar Allah'a vesilem benim. Umarım sağ elime verilir yarın, onlar sebebiyle sahifem benim. Vahhabiler ortaya çıkıncaya kadar gerek selef olan ashab ve tabiinden ve gerekse onlardan sonra gelen alimlerden hiç kimse vesileyi inkar etmemiştir. Hilliye ve Ramuzul Ehadis kitabında Hasan radıyallahu anhu rivayetiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Allahu Teala azze ve celle buyurdu. Bir kulum üzerine benim ibadetim ile meşgul olmak galebe çalarsa, onun gönlünü, arzusunu ve lezzetini zikrime koyarım. O benim zikrimden lezzet alır. Yapmaya doymaz. Arzusu ben olurum. Ne zaman ki onun gönlünün arzusunu ve lezzetini zikrime koydum mu, o bana aşık olur. Ben de ona hemen aşık olurum. O kulum bana aşık, ben de ona aşık olunca aramızdaki perdeleri kaldırırım. O kulum insanların yanıldığı zaman yanılmaz. Onların sözleri peygamber sözüdür. Onlar hakkıyla ebdaldir ki bizim lisanımızda kırklardır. Onlar öyle kimselerdir ki ne vakit yeryüzüne ukubet veya azap vermek istersem onlar yeryüzünde bulunduğu için sırf onların hatırına belayı vermekten vazgeçerim. Taberani'de Enes İbni Malik radıyallahu anhu'dan rivayetle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki: Ümmetimden kırk kişiden yeryüzü boş kalmaz. Bunlar İbrahim Halilur Rahman gibidirler. Onlarla yağmur yağar, onlarla zaferler olur, harpler kazanılır, onlardan birisi ölse Allahu Teala başkasını yerine getirir ve kıyamete kadar böyle devam eder. Ahmet bin Hanbel ve Taberani'de Abdullah bin Beşir radıyallahu anhu'dan rivayetle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki: Konstantin İstanbul şehri muhakkak fetholunacak. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onun askeri de ne güzel askerdir. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri peygamberlerden, evliyaullahlardan, sağ olan velilerin ruhaniyetinden Allahu Teala'dan nasıl yardım istediğini kasidesinde şöyle anlatıyor. İmtisali cihadu fillah oluptur niyetim. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Fazlı hak ve himmeti cündü ricalullah ile ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim. Enbiya-yu evliyaya istinadım var benim. Lütfü haktandır hemen ümidi fethu ve nusratım. Nefsim ve malımla nola kılsam cihanda içtihat, hamdülillah var gazaya, saat hazaran rağbetim. Ey Muhammed, mucizatı Ahmed-i Muhtar ile umarım galip ola eda-i dine devletim.
Kasidenin izahı. Birinci beyt. Kur'an'da cahidü fillah, Allah için cihad edin ayetine göre harp etmek niyetim var. Şan, şeref değil, toprak almak değil, dünya malı değil, Allahu Teala emrettiği için harp edeceğim. Bir tek gayem dini İslam'ı yükseltmektir. Gayretimin hepsi onadır. İkinci beyt. Allahu Teala'nın fazlı keremiyle, başta Allahu Teala'nın yardımı ile, bir de Cündü Ricalullah yardımı ile, cünd dünyadan gitmiş kabirde yatan evliyalar ve peygamberlerin ruhaniyeti yardımı ile, Ricalullah hayatta sağ olan velilerin himmet ve yardımları ile, yeryüzünde küfür ehlini peyderpey zaman zaman kahretmek, yok etmektir niyetim. Üçüncü beyit. Peygamberlere ve evliyalara çağırıp onlardan yardım istemem, yardım almam var benim. En büyük yardım, en büyük ümidi Allah'tan umuyorum. Allahu Teala'dan bekliyorum. Dördüncü beyit. Nefsimle, yani vücudumla, malımla ne olur harbe bir girebilsem, harbetsem, elhamdülillah, Allah'a şükür, harbetmeye yüz binlerce iştahım var, rağbetim var. Beşinci beyit. Ey Muhammed! Senin mucizatın Ahmed-i Muhtar isminin hürmetine umuyorum ki yaptığım ve yapacağım harplerde galip olacağım. Bu dini mübini yükseltip her tarafa yayacağım. Sultan Fatih Muhammed Han Hazretleri işte yardımı önce Allahu Teala'dan sebepsiz istediğini, ayrıca Allahu Teala'nın sevdiği kulları, peygamberler ve evliyaları vesile ederek de istediğini söylemektedir. Yazdığımız tüm delillere göre yardım vesilesiz direkt de Allahu Teala'dan istenebildiği gibi veli kullarını vesile ederek de Allahu Teala'dan istenebilir. Buhari'de Cabir radıyallahu anhu'dan o şöyle nakletmiştir. Bir gazada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, Medine'de evde hastalığından veya ihtiyarlığından dolayı bıraktığınız kimselerin içinde öyleleri var ki sizinle beraber dağları geçer, ovaları, vadileri aşarlar. Yani sizinle beraber harp ederler. Sizin harbi kazanmanıza yardımcı olurlar. Harbi kazanırlar, siz anlayamazsınız demektir. Taberani ve Camiül Sahir'de İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahu Teala bir salih Müslümanın bereketi hürmetine komşularından yüz tane evden belayı def eder.
Ebu Naim ve İbn Asakir'de nakledilen hadis-i şerifte İbn Mesud radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yeryüzünde Allahu Teala için üç yüz kamil insan vardır. Onların kalpleri Adem Aleyhisselam'ın kalbi üzerinedir. Onların içinde Allah için kırk veli daha vardır. Kalpleri Hazreti Musa'nın kalbi üzerindedir. Onların içinde yedi kişi daha vardır ki onların kalbi Hazreti İbrahim'in kalbi üzerindedir. Onların içinde beş veli daha mevcuttur ki onların kalbi ise Cebrail aleyhisselamın kalbi üzerindedir. Onların içinde üç kişi daha vardır ki kalpleri Mikail aleyhisselamın kalbi üzerindedir. Allahu Teala'nın bir velisi daha vardır ki onun kalbi de İsrafil aleyhisselamın kalbi üzerinde bulunmaktadır. Bu zat vefat edecek olursa noksanlıktan münezzeh bulunan Allah onun yerine üçlerden birini geçirir. Üç kişiden biri vefat edecek olursa ona bedel olarak beşlerden birini onun mevkine geçirir. Beşlerden biri ahirete irtihal ederse yedilerden birini onun makamına tayin eder. Yedilerden biri vefat edecek olursa onun makamına kırklardan birini bedel verir. Kırklardan bir kişi ahirete göçecek olursa Allah onun makamına üç yüzlerden birini geçirir. Üç yüz kişiden biri ölecek olursa onun yerine Allah umum halktan birini geçirir. Allahu Teala bunlar sebebiyle ümmetten belayı uzaklaştırır. Buhari'de nakledilen hadisi kutsi'de Ebu Hureyre radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allahu Teala şöyle buyurdu. Her kim benim evliyalarımdan birine düşmanlık eder ise bana karşı harp ilan eyledi. Kulum bana farz namazı kılarken yakın olduğu gibi başka hiçbir şeyle yakın olamaz. O kulum nafilelere çalıştığı halde benden uzak olamaz. Hatta o kulumu severim. Bir kulumu sevdim mi onun işiten kulağı ben olurum, benim ile işitir. Gören gözü ben olurum, benim ile görür. Eli benim ile tutar ve ayağı benim ile yürür. Eğer benden ne isterse istediğini veririm. Bana sığınır ise ben de onu muhafazama alırım. Sahih-i Müslim'de ve diğer birçok sahih hadis kitaplarında rivayet edilen hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, saçı dağınık, herkes tarafından hakir görülen öyle adamlar vardır ki, şayet bir şeyin olması için Allah üzerine yemin ederse, muhakkak Allahu Teala onu bu yemininde doğru çıkarır.
İşte insanların veli kulları vesile etmeleri, o zatların sıradan insanlar gibi olmamaları ve Allahu Teala'ya olan bu yakınlıklarından dolayıdır. Sure-i İsra ayet seksen iki. Biz Kur'an'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indirdik. İbn-i Mace'de Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kur'an bütün hastalıklara şifadır. Sure-i Ali İmran ayet kırk yedi elli bir. Hazreti Meryem de, Ya Rabbi bana hiçbir insan dokunmadığı halde çocuğum nasıl olur deyince Cebrail aleyhisselam, Allah Azimüşşan dilediğine böyle halk eder, yaratır. Bir şeyin olmasını istediği vakit ol der, hemen olur ve senin oğluna kitap, hikmet, Tevrat ve İncil'i öğretir ve oğlunu İsrail oğullarına peygamber olarak gönderir dedi. İsa aleyhisselam da, ben size Rabbinizden mucizat ile geldim. Ben size çamuru kuş şeklinde yaparım ve ona üfürürüm. O da biiznillah, Allah'ın izniyle kuş olur, uçar. Anadan doğma körlerin gözlerini açar ve ebrasları, vücudunda beyaz lekeler çıkan hastaları bu illetten kurtarırım. Ve Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim. Yediğiniz ve evlerde sakladığınız şeyleri size haber veririm. Eğer iman ederseniz bunlar sizin için birer mucizedir. Benden evvel nazil olan Tevrat'ı tasdik ve Tevrat'ta size haram olanlardan bir kısmının helal olduğunu beyan eder olduğum halde Allah tarafından apaçık ayetler ile size geldim. Allahu Azimüşşan'dan korkunuz ve bana itaat ediniz. Şüphesiz Allahu Azimüşşan benim ve sizin Rabbinizdir. Ona itaat ve ibadet ediniz. Doğru yol budur dedi. Yine bu ayeti kerimede Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ben size çamuru kuş şeklinde yaparım ve ona üfürürüm. Anadan doğma körlerin gözlerini açar, ebrasları, vücudunda lekeler çıkan hastaları bu illetten kurtarırım ve Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim diye ifade etmesi vesilenin en bariz örneklerindendir. Öldüren ve dirilten ancak Allahu Teala olmasına rağmen Allahu Teala diriltir demiyor. Allah'ın izniyle ben diriltirim demek suretiyle bu olaya vesile olduğu açık bir şekilde ayet-i kerimede ifade edilmektedir. Ahmet bin Hanbel'de Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. O dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahatsızlandığı zaman kendi kendine Muavvezateyn surelerini yani Felak ve Nas surelerini okur ve üfürürdü. Kendisinin ağrısı şiddetlendiği zaman bu sureleri ona ben okurdum ve bereketini umarak eliyle vücudunu sıvazlardım.
Buhari'de Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göz değmesinden dolayı okumayı bana emretti yahut mutlak olarak emretti. Buhari ve Müslim'de Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'nin odasında yüzünde sarılık eseri bulunan bir kız çocuğu görünce, bu kızcağızı okutunuz, buna nazar değmiştir buyurmuştur. Yine Buhari'de Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her zehirli iğnesi olan hayvanın zehirlenmesinden dolayı ona okuyup üflemek suretiyle şifa dileğinde bulunmamıza müsaade etti. Zübdetül Buhari'de Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastaya okuduğunda Allah'ın yardımı ve izniyle bizim toprağımız bazımızın tükrüğü ile şifa bulur buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek parmağını tükürüğü ile ıslatıp temiz toprağa bulaştırarak hastaya sürer ve böyle dua ederdi. İyi kişilerin teberrüken yapacakları bu şekildeki dua bazı hastalara Allah'ın izniyle şifa verir. Bu hadis-i şerife göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benim halifelerim dediği büyük zatların hayattayken Kur'an-ı Kerim okuyarak hastaya üfürmesi ve tükürmesi caizdir, şifadır. Aynı şekilde o zatın vefatından sonra kabirlerine gidilmesi ve orada onları vesile ederek Allahu Teala'dan şifa istenmesi ve oradan toprak alarak rahatsız olduğu yerlerine ilaç gibi sürmesinde bir mahsur yoktur. Ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i müminlere şifa ve rahmet olarak indirdiğini söylemektedir. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın kendi kelamıdır. Kur'an-ı Kerim'de şifa bu ayeti kerimeye göre kesinlikle vardır. Ancak bu şifa Kur'an-ı Kerim'in neresindedir ve bu şifa nasıl etki gösterip ortaya çıkar? Yukarıda yazdığımız Süre-i Ali İmran kırk yedi ile elli birinci ayeti kerimelerde Hazreti İsa aleyhisselam ölüleri diriltirim, körlerin gözlerini açarım, hastaları iyileştiririm, çamurdan kuş yapıp üfleyip canlandırırım demektedir. Hazreti İsa aleyhisselam bu ayeti kerimeye göre Allah ile kul arasına girmiyor mu?
Kur'an-ı Kerim ile aslı bozulmamış İncil ve Tevrat'ta olan bu şifalar neden kendiliğinden değil de peygamberlerin okumasıyla oluyor? Bu açık bir şekilde vesile değil mi? Bu durum şunu açıkça göstermektedir ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim ve diğer kitaplarındaki şifayı peygamberlerini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin halifelerim diye ifade ettiği veli kullarını vesile ederek vermektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifelerinin kimler olduğuna dair hadis-i şerif. İbn Asakir ve Ramuzul Ehadis kitabında Hasan radıyallahu anhu'dan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allahu Teala'nın rahmeti benim halifelerim olsun. Sahabe-i kiram, Ya Resulallah, senin halifelerin kimlerdir dediklerinde buyurdu ki, sünnetimi ihya eder ve Nasa'da öğretirler. Yukarıda geçen hadis-i şeriflerde de açık bir şekilde hasta olanlara Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyarak üflenmesi gerektiği söylenmektedir. Bunların tamamı vesileye en güzel delildir. İşte bu kadar deliller açıkça göstermektedir ki, ehl-i sünnet itikadına göre peygamberlerin ve büyük zatların hürmetine onları vesile ederek Allahu Teala'dan istekte bulunmak caizdir. Bu şekilde vesilenin hiçbir mahsur olmadığı gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hem kendisi yapmış hem de ashabına tavsiye etmiştir. Bu kadar açık ayeti kerime ve hadis-i şerifler varken bunu inkar etmek küfrü gerektirir.